Herkese merhaba. İstanbul'dan 12 saat süren uçak yolculuğundan sonra Güneydoğu Asya'nın incisi, Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dayız. İlk durağımız Malezya Turizm Merkezi. Etrafı ışıltılar içinde olan kültür etkinliklerinin ve halk danslarının yapıldığı salondayız.
See, our warriors here, Rentau, is going to demonstrate to you to use their weapon, where we call it sumpit or the blowpipe, to shoot to the balloon. We got to watch that. Do you see that, ladies and gentlemen? The warrior. We have a last balloons to go.
1, 2, 3. After 3, you got to jump and jump and jump and jump. Jump and jump and jump and jump. That's it. Now the wall is, oh, we have always from Iran to go first. So as long as you follow the wall, you'll be fine. Ready? 8, 2, 6, and jump. Jump is. Another one. Last one. She's good. A big hand, ladies and gentlemen.
Biz de göstericilere katıldık. 150 yıllık bir geçmişi olan Kuala Lumpur şimdi çok yüksek katlı gökdelenleri, modern yapıları ve geniş caddeleriyle Malezya'nın kültür, finans ve turizm başkenti olmuş. Halkın %55'i Malaylardan oluşan şehirde Çinliler, Hintliler ve başka etnik gruplarla beraber uyum içinde yaşıyorlar. Hava hattı tren kentin tüm bölgelerinin trafiğini rahatlatıyor.
Kuala Lumpur çarşıları gün boyu hareketli. Ülkenin egemenliğini savunurken ölen savaşçıları anmak için yapılan ulusal anıt. Çoğunluğu Müslüman bir ülke olan Malezya'nın çamurlu kavşak anlamına gelen başkenti Kuala Lumpur'un günlük yaşamı oldukça sakin ve temiz. Baş döndüren dev gökdelenleri, ışıltılı alışveriş merkezleri ve doğal güzellikleriyle Güneydoğu Asya'nın yükselen yıldızı olmuş. Petronas ikiz kuleleri 88 katlı ve 452 metre yüksekliği ile dünyanın en uzun ikiz kuleleri olma özelliğini taşıyor. 42. katta iki kuleyi birbirine bağlayan köprü, ziyaretçilerine muhteşem kent manzarası sunuyor. Kulelerde iş merkezleri, müzeler, müzik salonları ve sanat galerisi var. Kentin sembolü olan kulelerin yapımında özel çelik ve cam kullanılmış. Bu devasa kulelerin her birinde 76 tane asansör bulunuyor. 1957 yılında İngiliz sömürgesine karşı bağımsızlıklarını ilan ettikleri Bağımsızlık Meydanı. 100 metre yüksekliğinde dünyanın en uzun bayrak direğinde Malezya bayrağı dalgalanıyor. Meydan, ilginç mimari özellikleri olan güzel binalarla çevrelenmiş. Yemyeşil alanlarını, değişik kültürlerden oluşan ilginç yapıları ile uyum içinde buluşturan bu modern kent keşfedilmeyi bekliyor.
Eskiden Kraliyet Sarayı olarak kullanılan bu milli saray şimdi müze olmuş. Uzakdoğu seyahatimizin Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur bölümü videosunu izlediniz. İlginç bulacağınız Singapur, Tayland, Hong Kong ve Macao Adası videolarında buluşalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.